Evet, merhaba. Ee, İstanbul Zaim Üniversitesi, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'ndeyiz. Konuşmamızı yaptık. Sonrasında da sorusu olan arkadaşlarımızla soru cevap videoları çekmeye çalışacağız. Ee, sırayla başlayalım. Önce isminizi, hangi bölümdesiniz, bilgileri alalım. Sonra da sorunuzu alalım.
E, Halil İbrahim Özel, bilgisayar mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. E, sorum şöyle olacaktı hocam. E, daha demin de sorulan sorulardan. Siber güvenlik alanına yazın e, bir giriş yapmıştım. İşte çeşitli kitaplar aldım. İnternetten araştırma yaptım. E, belli bir noktaya kadar getiriyorum ama yanımda bir eğitmen olmadığı için, İngilizce seviyem de beginner olduğu için bir donuk kalıyorum. Ondan sonra hevesim kırılıyor. E, onu açıklayabilir misiniz? Yani ne yapmam lazım? Ne tür tavsiyeleriniz var?
Evet, yani eğitimde tabii bir yanınızda yürüyen birisi, elinizden tutan birisi olması çok e, faydalı şeylerden birisi. Bu bütün eğitim e, süreci için geçerli bir şeydir. Kendi başınıza bir yol bulmak genelde zordur. O yüzden e, bu nasıl olur derseniz bu iki türlü oluyor Türkiye'de. Ya bunun eğitimini alacaksınız, bir üniversite eğitimi olabilir bu. Veya e, sektöre gireceksiniz ve sektörde bir iş yerinde size bir mentor veya bir e, yönetici e, yol gösterecek. Diyecek ki şu eğitimi al, şu konuyu oku, şunu yap, şurada uygula ve o işi öğreneceksiniz. Türkiye'de genelde iki türlü oluyor. Şimdi Türkiye'de tabii ve dünyada da bu işin sertifikaları da var. Onlar da birer alternatif olarak düşünülebilir. Eğitimini alıp sonra sertifika ile bunu belgelemeniz de mümkün oluyor. Ben genelde sertifika eğitimlerini bizim eğitimimiz dışında gelen arkadaşlara, mesela tarihten mezun oluyor, işte coğrafyadan mezun, başka alakasız alanlardan mezun arkadaşların girişi için. Çünkü orada bir belgeye de ihtiyaç var. Ama bilgisayar mühendisliği diplomasının ben bunların hepsinin üstünde olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bilgisayar mühendisliği okuyan, bilgisayar mühendisliği eğitimini alan ve özellikle hakkıyla alan, iyi bir üniversitede alan bir insanın kursa gitmesinin vakit kaybı olacağını düşünüyorum.
Hı
Ama tabii bu değişebilir. Yani artık çünkü Türkiye'de üniversite sayısı çok arttı. Üniversite sayısıyla birlikte eğitim kalitesi de düştü. Dolayısıyla artık belki bunlar düşünülebilir. Yani biz de gidelim bu sertifikaları alalım. Ki sertifikaların bir kısmı da iyi sertifikalar ve zor alınan sertifikalar. Yani bazıları giriş seviyesinde evet herkesin aldığı böyle sınav alternatif veya e, sertifikalar ve kurslar bir alternatif olabilir.
hı.
Gerçekten e, bir, hatta gidiyorsunuz yurt dışında, işte İngiltere'de sınava giriyorsunuz.
Zor verici.
Özel oraya gidilmesi gerekiyor, sınava girilmesi gerekiyor. İşte proje veriyorlar, proje yapıyorsunuz, sadece test şeklinde değil. E, dolayısıyla bunların değeri de var. Yani sektörde bakın gerçekten iş ilanlarına bakarsanız görürsünüz. E, şeyde de tavsiyede bulundum. Ee, özel olarak sertifika isimleri verilip bu, bu sertifikası olan insanlar aranıyor denilen yerler de var. Dolayısıyla bu da bir alternatif olarak durabilir. Yani üniversitede bu konuyla ilgili eğitim almak bir alternatif. Sektörde çalışırken bu işleri öğrenmek bir alternatif veya e, sertifikalar ve kurslar bir alternatif olabilir. Bilmiyorum cevap oldu mu?
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.